Selam arkadaşlar. Bir arkadaşımız yorum yazmış. Evli çiftlere de bakar mısınız diye. Şimdi evli çiftler için açılımı yaparım. Bir ilişkisinde, evliliğinde sorun yaşayan evli çiftler için ilişkide uyum ve dengenin sağlanması için neler mümkün diye sorarız kartlara. Nelerin fark edilmesi, bilinmesi gerekiyorsa beni izleyen arkadaşım için farkındalığa yönelik rehberlikle uzun bir açılım. Yani benim maksimum uzun açılımım zaten 20-25 dakika yaparız tabii ki. Ama ben bugün için bir herhalde yani şey hissettim arkadaşımın yorumundan dolayı. Demek ki şu an bir şey duymaya çok ihtiyacı var. Ben de sonsuz ve sınırsız kaynaktan evliliğinde sorun yaşayan ve beni izleyen arkadaşımın evliliğinde uyum, denge ve ahengin sağlanması için neleri bilmeye, duymaya ihtiyacı varsa sonsuz ve sınırsız kaynaktan senin için 3 kartla rehberlik mesajı almak istiyorum arkadaşım. Umarım sana katkı sağlayacak bir rehberlik alırız buradan. Çünkü aile birliği tabii ki önemli. Bakalım. Evet, beni izleyen arkadaşımın evliliğinin uyum, denge ve ahenk içeren bir frekansa gelmesi için neler mümkün? Buna dair 3 kartla rehberlik istiyorum lütfen. Devam etmek istiyorum. Evet. Arkadaşım şöyle bir rehberlik geldi burada. Birincisi ilişkideki eril taraf imparator enerjisini çok fazla çalıştırıyorsa, çünkü burada imparator enerjisiyle geldi. İmparator enerjisinin çok baskın bir eril figür olma ihtimali çok yüksek. Ve hatta dişil enerjiyi böyle bir tık ötekileştiren bir baskınlık da olabilir. Buradaki rehberlik aslında tabii ki ilişkideki eril enerjiye geliyor. Biraz daha o baskınlık, orada onun biraz daha hani çok o baskın, aşırı egosal bir yerden baktığı eril enerjisiyle ilgili. Burada daha uyumlu bir titreşim frekansına geçiş. Bir de burada arkadaşım bu evlilikte geçmişte yaşanan bazı durumlar varsa, O parantezin içinde her şey olabilir. Sen kendi evliliğine göre anla. Hani bir şey yaşanmıştır, sonra karşılıklı konuşulmuştur, kapatılmıştır ama ısıtılıp ısıtılıp tekrar servis ediliyordur diyeyim. Sen anla. Ben ne kadar incitmeden, kırmadan ifade edebilirsem o hassasiyeti gösteriyorum. Hani bunları ısıtıp ısıtıp birbirinizin önüne koymayın. Eğer o defteri kapatıp yolunuza devam etme kararı aldıysanız bu kararlılıkla geçmiş geçmişte kaldı deyip önümüze bakarak devam etmenin daha uyum ve denge getireceğini düşünüyorum, görüyorum. Ve bununla birlikte Azize kartı da şunu der. Çiftler arasında güven sorunu yaşamalarına sebep olan gizli saklı konular varsa bunlar konuşulmalı ve Joker kartı ile birlikte de her şey samimi bir şekilde konuşulduktan sonra bu ilişkide gerçekten temiz bir sayfa açılmalı. Tüm bunlar yapılması halinde bu sorunlu giden, sorun yaşanan evlilik ilişkisinde barış, uyum, sevgi, huzur frekansı, denge frekansı, ahenk frekansının olması için aslında her şey mümkün tabii ki. Bana gelen bu konudaki rehberlik bu yöndeydi. Çok hassas bir konu olduğu için ben de o hassasiyetle yaklaştım. Ama zaten sen anladın diye düşünüyorum. Umarım sana katkı olmuştur. Sevgiler, hoşça kalın.